Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Bakan Çavuşoğlu dokuz büyükelçiye gerekli uyarıları yaptık dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'deki konsolosluklarını kapatan dokuz ülkenin büyükelçilerinin bakanlığa çağrılmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Bakan Çavuşoğlu'nun açıklamalarından satır başları şöyle: Bir terör tehdidi varsa, hele hele müttefiksek, size bir bilgi geldiyse kimden kaynaklandığını bize bildirmeniz gerekmez mi? Doğru olan bu bilgileri bize aktarmaları ve böyle bir tehdit varsa bu saldırıya dönüşmeden bu bertaraf edilmelidir. İstihbaratımıza soruyoruz, somut bir bilgi paylaşımı yok. Siz sadece kendinizi mi düşünüyorsunuz? Bu kapatmaların maksatlı olduğunu düşünüyoruz. Tam da bunu söyledik. Büyükelçileri bakanlığa çağırarak. Türkiye'de terör tehdidi var imajını vermek istiyorlarsa bu dostluğa sığmaz. Hele hele seçim öncesi AK Parti iktidarını bizleri zor duruma düşürmeye çalışıyorlarsa bizim halkımız bunların arkasında ne olduğunu çok iyi bilir. Biraz dürüstlük, biraz samimiyet bekliyoruz. Dün büyükelçilere verdiğimiz mesaj da budur. Burada terör örgütlerinin sinsi gündemine hizmet etmemeleri gerektiğini söyledik. DAEŞ ve P K K dahil tüm terör örgütleriyle biz mücadele ediyoruz. Bu Kur'an yakma hadsizliğinden sonra özellikle bazı ülkelerin misyonlarına yönelik güvenlik tedbirlerini de artırdık. Bu hadiseyle hiç ilgisi olmayan bazı Avrupa ülkelerini de görüyoruz. Onlar da kapatıyorlar. Bazı ülkelerin diğerlerine de bu kapatma eylemine siz de katılın dediğini biliyoruz. Biz de gerekli uyarıları yaptık. Bundan sonra belge ve bilgi sunmadan bu tür yöntemlere giderlerse bizim de atacağımız adımlar olacaktır ifadelerini kullandı.